Arkadaşlar günaydın. Şu an saat on civarları ve aşırı yoğun bir günün başlangıcını yapıyoruz. Ee, ve ben de size vloglamak istedim çünkü hem dolu dolu hem de çok eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Öncelikle okulun Ulu At Kulübü var. E, atçılık kulübü. E, o kulübe katıldık. Teorik derslerine falan katıldık. E, şimdi çiftliğe atları ziyarete gidiyoruz. Orada bir şeyler öğreneceğiz. Daha sonra bu atçılık kulübünün bir sınavı oluyor. Sınava girerseniz derslere katılmaya falan hak kazanıyorsunuz. Hem ben çiftliği çok görmek istedim. Çünkü zaten Ayvalık'ta da böyle e, ata binme deneyimim olmuştu. Bayağı seviyorum atları. E, hem de çok güzel olur. Arkadaşlarımızla birlikte gidiyoruz zaten. Okulda böyle bir çiftlik olması da bence çok tatlı. Ve veterinerlik fakültesinin orada da böyle bazı atlara baktıklarını görmüştüm ben zaten. E, şimdi çiftliğe doğru yürüyoruz. Böyle bayağı ormanlık bir e, alandan ilerledik. E, aslında kampüs çok fazla büyük olduğu için buraya yani ringlerle de gelebilirmişiz. Ee, şimdi ilerlemeye devam ediyoruz. Günün devamında kültür tarihi dersim var böyle. Ee, şu an on iki gibi oraya geçeriz. Ee, dersten önce e, Fen Edebiyat'ın kafesinde otururuz. Size göstermediğim bir kafe. Umpa çok güzel. Ondan sonra kültür tarihi dersine gireriz. Kültür tarihi dersini de seviyorum. Ee, güzel bir sınıfta oluyor. Bizim klasik psikoloji sınıfının G ikinin aksine. dört buçuk beş gibi dersim biter. altıda tiyatro biletimiz var. Tiyatroya gideceğiz. Ee, sonun başlangıcındır diye bir tiyatro. Onun için de çok heyecanlıyım. O zaman gün başlasın. Ben de size çekeyim. Umarım izlerken çok eğlenirsiniz. Tur kafilesi gidiyor. Melike ve Hamide de önümden ilerliyor. Arkadaşlar geldiğimiz yola bakın ve hala gidiyoruz. Bitmeyen bir yol. Şurada Atçılık Meslek Yüksekokulu yazıyor. Böyle bir yer varmış. Gidiyoruz. Ay köpek çok tatlı.
Tumar. Ee, tumarın faydaları
Melike <clears throat> atın yelesini tarıyor.
iki zamanlı. Gördüğünüz gibi çapraz ayaklar aynı şekilde hareket ediyor aynı anda. Dört man.
Evet arkadaşlar şimdi eğitimden çıktık. Bence güzeldi. Gayet tatlı anlattıklarını düşünüyorum. Ee, ama devam zorunluluğu istiyorlar bayağı ve dersleri falan hafta içiymiş. Eğer sınavı geçersek e, ya belki derslerimize çakışacak, gelebilecek miyiz, gelemeyecek miyiz bilmiyorum. Ama yine de güzeldi bence, atları görmek çok tatlıydı. Neydi?
Ben açıkçası derslere girmeyi düşünmüyorum çıkışırsa.
<laughs> Melike Melike psikolojiyi bırakmayı ve e, atçılıktan devam etmeyi düşünüyor.
Benim derslerime.
Zaten çocuk anlatırken şey dedi ya, e, işte kendi bölümünü bırakıp e, burada devam edip çiftlik açanlar var falan. Dedim ki Allah Allah acaba. Neyse işte arkadaşlar öyle. E, bakalım atın adı Kuyucaklı mıydı? Kuyucanlı ya da ikisinden biri. Tatlı bir attı. Böyle şimdi biz <laughs>
Şeyi duydunuz mu? Önde bir kız şey dedi işte Arap adı dediler ama bunun burnunun önünde kavisi yok falan yaptı.
değil mi? Slaytlara falan çalışmış galiba.
Nasıl geçeceğiz bu sınavı?
Gerçekten inanmıyorum. Hani psikolojidekilerin hırsına alışmıştım. Hani tamam dersi bölüm falan da atçılık kursu için de <laughs> slide ezberlemezsin. Neyse biz de işte hafta sonu <laughs> pazar günü Y K S'ye çalışır gibi atçılık sınavına çalışacak mıyız peki kızlar?
Kendi Arap atı istemiyorum. Evet. Evet.
Bence de çalışacağız. Biz Umpa'ya gidiyoruz. Kahvaltı falan yapmadık. Orada bir şeyler yiyeceğiz. Çekmeye devam ederim size. Bakalım kültür tarihi dersi nasıl geçecek. Arkadaşlar şimdi Ring'le e, geldik. Fen Fakültesine doğru gidiyoruz. E, dediğim gibi kahvaltı yapacağız orada. Böyle çok güzel bir yoldan yürüyoruz şu anda. Zaten üniversitenin her yerinde ağaçlar, orman dolu. Bu açıdan çok seviyorum ben yemyeşil olmasını. Tabii biraz daha bakımlı olabilir mi? Evet. Bakın şurası da Fen Fakültesi. Bizim şu tarafta ders aldığımız varsayarsak ve buranın Fen Edebiyat Fakültesi olduğunu varsayarsak. Varsayarsak değil ki öyle. Ee, işte fen bölümleri burada. Fizik okuyanlar, kimya okuyanlar, biyoloji okuyanlar burada ders alıyor. Güzel güzel amfilerde. Bizim burada aldığımız tek ders de kültür tarihi. O yüzden bugün buraya geldik. Çok güzel bir bina burası. Umpa'ya geldik. Umpa'nın böyle ilk girişi biraz yemekhane gibi. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum ama buranın bahçesi çok güzel. Burada böyle bir sürü tatlıları falan var. Pastalar falan. Ve buranın kahvesi de güzel. O yüzden genelde buranın şimdi size göstereceğim bahçesinde oturuyoruz. Umarım sesim geliyordur. Öyle de bir bahçesi var. Evet arkadaşlar, Umpa'dan gün tabaklarımızı aldık. Şimdi kahvaltı yapacağız bunlarla. Bu böyle bir yer. Melike ve Hamide. Evet arkadaşlar, dersliğimize geldik. Bugün yine en erken gelen kızlar olduk. Hala dersin başlamasını bekliyoruz. Bugün geçmiyor ama az önce vize tarihlerimiz açıklandı. Çok şükür güzel bir sistem ayarlamış sevgili dekanlığımız <laughs> sağ olsun. Ee, kaç? on günlük bir vize şeyimiz var.
Aynen.
Programımız var.
Yirmisinden birine kadar.
Aynen yirmi Kasım'da başlıyor. bir Aralık'ta bitiyor. bir Aralık'ta Aralık. <laughs> bir Aralık'ta online e, derslerin vizeleri var falan. Güzel hani.
Bakalım e, çok bozmayacak gibi bizi. Sonrasında da zaten güzel bir belki e, tatil yaparız. Belki eve dönenler olur <laughs> ya da başka yerlere gidenler olur. E, şimdilik böyle yani. Hani bir aya yaymamaları. Mesela gıda mühendisliğinden bir arkadaşım var. E, Hamide'yi gördüğünüz vlogun başında. Mesela onunkini böyle bir on beş, on beş Kasım gibi başlatıyorlar. dokuz Aralık'ta da vizesi var. Nasıl yani? Hani bayağı problemli. E, o yüzden bizimkinin böyle olması iyi oldu. E, biz de bu işte e, pazartesiden itibaren muhtemelen vize haftası, pre vize haftası ilan edip ders çalışmaya başlayacağız. Öyle bakalım, şimdi hala ders bekliyoruz. Vloguma komik. Arkadaşlar K Y K'dan izin almaya çalışıyoruz ve asla izin vermiyor. Bakmamaya çalışıyoruz. Hani artık ver, izin ver. Evet. İzin ver K Y K.
Ne konuşuyoruz? Vlogun konusu ne?
Arkadaşlar az önce kültür tarihi dersinden çıktık ve ben vlog çekmeyi bile unuttum. Sizi Zeynep'le tanıştırayım.
Merhaba.
Zeynep sınıf arkadaşım.
Bana da abone olun.
<laughs> Olur ya, şuraya bırakıyorum olmayan kanalımı.
<laughs> Kanalım yok. Instagram'dan takip edin. İklimanın da ziline basın.
Evet, zile basmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi yine bir şeyler alacağız. Sürekli bir şeyler yiyoruz zaten.
Kahve içmeye geldik uyanmak için.
Ben iki tane içtiğim için artık içemem. Anne içmiyorum, merak etme. Ee, Zehra neler söylüyorsun? <clears throat> Arkadaşlar selam. Dersten çıkarken zaten size çekmiştim. Ne çektim, ne paylaştım o kadar hatırlamıyorum ki şu anda. <clears throat> O yüzden böyle tekrar güncelliyorum size. Şimdi ben metroya doğru koşuyorum. Saat beş falan ve bizim altıda tiyatromuz var ve yol muhtemelen kırk dakika falan sürecek. Çok riskli. Tiyatronun konumunu da tam olarak bilmiyoruz. Ben şimdi metroya bayağı yaklaştım. Arkadaşımla Görükle'den metroya geçecek. Ee, güzel bir tiyatro olsun. Ya bu kadar tempolu e, bir hayat güzel aslında. Yani ben tempo severim. Ama e, yoruldum da şu an birazcık. Neyse çok da önemli değil. Sonun başlangıcımdır diye bir tiyatroya gidiyoruz. Birazcık psikolojik bir tiyatro olduğunu biliyorum. Sadece başka bir bilgim yok. İnsanlar sürekli sigara üflüyor. Neyse zaten tiyatronun nasıl geçtiğini de söylerim size. Ben şimdi şuradan metroya geçeyim. Arkadaşımla buluşayım. Arkadaşlar biz şimdi tiyatrodan çıktık. Böyle aşırı acele ettik. Zaten beş gibi falan metroya bindiğimiz için altıda da başladığı için tiyatro ve daha önce gitmedik oradaki şeye, değil mi?
Evet.
Konuma. O yüzden yani zorlandık bir tık ama hemen bulduk, tam saatinde yetiştik. Gerçekten böyle küçük oda gibi bir yerde. Oda tiyatrosu diye boşuna dememişler yani.
Doğru.
Üç tane kadın oynuyordu. Sonun başlangıcımdır diye bir oyundu. Böyle bayağı psikolojik hani. Aslında üç kadın var ama bir kadın var. Hepsi birbirinin iç sesi ve birbirini tamamlayıcı bir şekilde Oynadı yani. Bayağı etkiliydi. Ben oyunculukları falan da çok beğendim. Zaten sesleri çok güzel.
Sesleri çok iyiydi ya.
Hafif de bir müzikal tadı vardı. Yani böyle bazı şeyleri e, müzikle birleştirmiş o şekilde aktardılar falan. Baştaki Şahmaran hikayesi de bence etkileyiciydi.
Evet, çok iyi bağladılar oradan oraya.
Evet, Şahmaran'a tekrar şey yapmaları falan da çok güzeldi. Ee, böyle yani bayağı beğendik. Sen de beğendin hem de.
Çok güzeldi.
Evet ve aşırı ucuz oluyor devlet tiyatroları. Böyle güzel etkinlikler yapmak bence iyi geliyor bize diye düşünüyorum. Ee, şimdi yine e, yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra şeye döneriz. Ee, üniversiteye döneriz muhtemelen. Ben bir çanta falan hazırlayacağım ve gece ikide Ankara'ya gidiyorum. Bu da çok ani oldu aslında. Bir de Ankara'da bir vlog başlatırım. Orada bundan bahsederim ama bir toplulukla beraber geziyle gidiyoruz Ankara'ya. Anıtkabir'i falan ziyaret edeceğiz. Benimle beraber iki tane de oda arkadaşım geliyor. O gezinin de çok güzel olacağını ve eğlenceli olacağını düşünüyorum. Öyle şimdi bakalım biz yemek yiyelim. Burada bir yemek yeri bulsak güzel olacak. Arkadaşlar cantik yemeye geldik. Ayranlarımızı biraz bitirdik ama beklerken olsun. Ee, böyle bir cantik yiyeceğiz. Güzel olacağını umuyorum. Acıkmıştık çünkü. <clears throat> Arkadaşlar kalktık şu an. Metroya geldik. Üniversiteye döneceğiz. Cantik çok güzeldi bu arada. Benim beklediğimden güzel. Mesela on üzerinden altı falan bekliyordum. yedi sekiz falan da değil mi?
Var, rahat var. Çok rahat.
Evet. Güzeldi. Hiç malzemeden de kısmamışlardı.
Tatlıyı da anlat. <laughs>
Malzemeden kısmamışlardı. Sonra ben yolda giderken e, süt helvacısı gördüm. Süt helvası değil mi? Evet.
Güya yani.
Güya. E, dedik hani bir yiyelim falan, tatlımız da olsun hem. Öyle bir yiyelim dedik. Ee, çok kötüydü. Yani çok çok kötüydü. Ben şu an şu an bile ağzı tadında ekşimiş sütle yapılmış sıcak muhallebi düşünün.
Sıcak muhallebi işte.
Yani hmm, keşke almasaydık. Neyse, neyse deneyim.
Tecrübe.
<laughs> Öyle şimdi metro gelsin. Uzun bir yola. Hazır mısın? Arkadaşlar ben bu vlogu burada kapatıyorum. Ee, şimdi metroya geldik üniversiteden. Ee, ringe binip yurda geçeceğim. Ee, çanta falan hazırlayacağım. Ee, bakalım yanımıza yolluk falan yaparız belki kızlarla. Ee, o yüzden acelem var aslında bir tık. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ee, böyle birkaç günlük vlog çekmeyi falan gerçekten çok seviyorum. Siz benim üniversite hayatıma şahit olmuş oluyorsunuz. Ee, hem bana anı kalmış oluyor hem de çok seviyorum çekmeyi böyle. O zaman e, yarınki videoda, ama siz belki bir hafta sonra falan izlersiniz. Ankara'da görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.